Burada bir fx fonksiyonumuz var ve bu fonksiyonda x iki noktası kritik nokta. Çünkü parçalı fonksiyonun parçalandığı yerler bunun ne noktasıdır arkadaşlar? Kritik noktasıdır. Var mı sıkıntı Veli? Hocam türev nerede soruyor?
Beş.
beşte. beş nerede? Yukarıda. Aldım türevini, şuraya yazalım.
Üç.
üç. Aşağının türevini alalım da birazdan lazım olacak. Aşağının türevi de iki x eksi bir değil mi? Doğru mudur? Hocam yukarıda türev üç ise beş de yukarıdaysa direkt türev değeri ne? X'te bir şey olmadığı için üç.
Üç.
Geldim. F türev neyi soruyor? Eksi üç. Eksi üç nerede?
Eksi yedi.
Aşağıda. Şuradaki fonksiyon eksi üç yazacağız. Eksi yedi yapar. Eksi altı eksi birde. Var mı problemi o? F türev neyi soruyor? Yıldız çak.
Kritik nokta.
Güzel. Hocam bir. Ne diye bakacağız? Sürekli mi? Gaza gelme. Türevle bir işin yok. Hocam kalemin rengini bence siyah yapalım şimdi. Şuraya iki verir misiniz abi? Sürekli bakarken böyle yapıyorduk ya. iki verin.
Beş.
beş. Acaba eşit mi? Hocam aşağıya iki verin. dörtten iki çıktı. iki. Geçmiş olsun. Ne değil?
Sürekli.
Eşit değil. Sürekli değilse türevli değil. Yani türevi burada yok diyebiliriz.